Oyunun sonu bitecek mi? Yani ikimiz de bir de inat inat ediyoruz ve 5 saat boyunca buna basıyoruz.
Zannetmiyorum abi öyle.
Hani server belli bir süre sonra kapanır mı? Kapanmaz mı?
Alan zannetmiyorum. Alan sürekli yer değişir abi.
Hop, error yedim bu arada. Evet. Aha, ban mı yedim yoksa? Server disconnected.
O zaman abi el bombasını atınca nasıl geri alacağız elimize?
Gel. Gel.
Ben onu hiç yapmadım değil mi?
Gel. Gel.
Tamam. Tekrar elini öyle alıyor.
Hı hı.
Fırlattıktan sonra.
Oraya uçamayabiliriz bu arada, biliyor musun? Gel şunu alıp gel şunu alalım ya. Ya da şunu değil. Şunu alalım.
Tamam.
Gas is closing in. All supply boxes found. Solid work.
Atıyorum abi loadout.
At at at.
Loadout drop headed your way.
Aslında abi şuraya da gidebiliriz abi.
Head down.
<laughs>
Cancel that.
Hemen çek abi şimdi şeyini. Onu. Neredeydi benimki?
Evet çektim. Buldum.
Şimdi. Şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Munition da alalım mı? Hı.
Bak birazdan. Atıyorum bombayı. Tutuyorum.
Evet tutuyorsun.
Tutamadım.
Evet. Munition çekelim.
Evet.
Grenade out!
Beni kaldırsanız.
Don't worry, you'll make it!
Silahları atmak zor oluyor değil mi?
Şimdi. Abi çek.
Hı.
Şurada bir saniye.
Grenade out! I need a weapon. Good to go.
Yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım. Birisi de yapmış.
Silahları attın abi.
Birisi de yapmış. Stun atıyor sürekli.
Gelmiyor stun sesi. Sen oyundaki geliyor.
Atıyor bak.
Oyunda videoyu açtın o mu?
Birisi stun atıyordu aralıksız. Sen yapamadın mı?
Yok. Video açtın ya o videodan geliyor olabilir.
Ha evet. <laughs> Lol.
Grenade out!
Olmuş olması lazım.
Bas sürekli. Basıyorsun değil mi?
Heh.
Gel hadi gel.
Bakayım. Yok olmamış abi. Az önce oldu ama. Şimdi bitti.
Tamam, beni izlersin. Muhabbet edersin.
Tamam.
<laughs>
Bomba sınırsız atıyordum. Niye öyle oldu ya?
Tutacaksın. Şimdi olayın mantığını da anlatayım bir yandan. Abi sesini kapatayım şunun.
Hı.
Bombayı atıyorsun. Bombayı attıktan sonra geri tutuyorsun. Daha sonrasında silahları geri atıyorsun. Ve silahları o anda geri alıyorsun. Silahları geri aldığında bomba kayboluyor. Elinde tuttuğun bomba kayboluyor ve seni bu şekilde bakta bırakıyor. Ve aralıksız bir şekilde stim basabiliyorsun abi.
Hmm.
Nasıl oyun bu abi? Nasıl oyun?
Ha, böyle böyle birinci olsa
Yok abi, birinci olmak için zaten en başta da söylemiştim sana. Birazdan çıkacağım oyundan. Hani
<laughs> abi, parmağın ağrır ki Q spamlamaktan.
<laughs> Peki bir soru.
İnanılmaz.
Acaba bu oyunda birinci olmaya çalışan var mıdır bu şekilde? Ve ikimiz de aralıksız bir şekilde stim basarsak ne olur? Kim önce yorulursa sıkılırsa mı? Yoksa oyun belli bir süre sonra kapanıyor mu?
Tahminimce büyük ihtimalle ilk soruna cevap vermem gerekirse deneyen vardır. Birinci olan vardır.
Ya birinci olursun ona eyvallah.
Evet, olur.
Ama şimdi benim gibi şu an ben birinci olmaya çalışıyorum.
Ama
Ve sen de yapmaya çalışıyorsun.
hı,
Farklı takımdasın. Sen de aynı taktiği uyguluyorsun. Haritanın ta en uzağında sen de burada mavi tarafta basıyorsun sürekli. Ben de burada basıyorum. O zaman oyunun sonu bitecek mi? Yani ikimiz de bir de inat ediyoruz ve 5 saat boyunca buna basıyoruz.
zannetmiyorum abi öyle.
Hani server belli bir süre sonra kapanır mı? Kapanmaz mı?
Alan zannetmiyorum. Alan sürekli yer değişir abi.
Hop, error yedim bu arada. Evet. Aha, ban mı yedim yoksa? Server disconnected. Aha, ban yedim. Evet, vallahi server disconnected dedi ve beni attı. Battle.net server is under heavy load. Current position 4, 3, 2, 1 ve you are banned from this game. Fetching online profile dedi ve hadi bir şöyle içim ferahlasın. Hadi gir. Hı, girdi tamam. Alt üstü içerik yapıyorum ben, kullanmıyorum ya. <laughs> Şimdi bak bir de şöyle bir şey olacak. Ben bu videoyu atıyorum ya. Sizler yüzünden bu oyun böyle oldu. Siz yapıyorsunuz bilmem ne falan diye. Juggernaut'ı bir kere paylaştık ya hani. Bak bir kere yaptık Juggernaut'ı.
Evet.
Bir kere o bug'ı yaptık. O oyunda şansına win oldu böyle. Eğlenceli komik video oldu. Siz sürekli Juggernaut alarak win alabiliyorsunuz. Zatencilerden tut bilmem neciler falan. Arkadaşlar içerik üretiyorum. Oyunda bug olsa da benim bunları paylaşmam gerekiyor. Benim kendi fikrim bu. Ben bunları paylaşırım. Zaten kullanmazsınız. Ha, bu oyunda da bu bug'la da ilgili size şöyle bir çözüm sunabilirim. Baktınız ikinci oldunuz değil mi? Alanda sol alandasınız ve başka birisi yok. Abi açın SBMM Warzone diye bir web sitesi var. Kimlerle oyun attığınızı size gösteriyor. Adamların tagini gösteriyor, şeyini gösteriyor. Bu kadar rahatsız oluyorsanız bizim içerik üretip bunları gösterip hani bir an önce düzeltilmesini sağlamamıza değil, o adamlara kızın ve o adamların taglerini elde ediyorsunuz ya. Gidin onları şikayet edin abi. Oyun ID'si belli. Oyun şeyi belli. Yani kesin yaptığına eminsiniz. Baktınız alan kapandı, kimse yok alanda. Üçüncü alana koştunuz, dördüncü, beşinci o küçük alanlara koştunuz. Ondan sonra oyun bittiği zaman, lobi kapandığı zaman istatistikler oraya yansıyınca alın oradan abi adamın ID'sini. Activision'a chat'e bağlanın. Yazın e-mail. Ya da adam ekleyin, küfredin, ne diyeyim yani hani. Ama kalkıp da burada bana yorumlarda böyle yazmayın. Değil mi Eren? Bir de yancı arayın.
Kesinlikle abi haklı. Sen burada sadece içerik çıkarmaya çalışıyorsun ve bunu Türk olarak bizi desteklemeleri lazım. Hani bizi ama aynı şekilde yabancı kanallar da gösteriyor ve bu oyun yabancı ağırlıklı. Yabancılar yapıyorsa bizim Türklerin de yapması lazım. Yani öğrenin. Öğrenmek sıkıntı değil.
Ama uygulamayın. Abi ne olduğunu bilin.
Yani.
Karşı tarafın ne yaptığını bilin. O görünmezlik hilesinde de aynı şekilde ya da farklı bir silah hilesinde de FR çok güçlüyken FR'nin nasıl yapıldığını bilin. Ya da nasıl oynandığını bilin ki karşınızda bu şekilde birisi olduğunda abi siz de ona göre şey yaparsınız, stratejinizi belirlersiniz ya da nasıl şikayet edeceğinizi bilirsiniz. Gidersiniz adamın tekini öğrendikten sonra şikayet edersiniz. Yani ben size bunu bilgilendirmek için yapıyorum. Neyse çok da uzattık videoyu. Haydi kendinize iyi bakın. Bir sonraki bug'da görüşmemek üzere. Umarım bir daha <laughs> olmaz.